Arkadaşlar tekrar merhabalar. Gulfstream Park tablo çalışmalarım da bitti. Burada da görebildiğim safkanları kısaca sizlere aktarıp geçmem gerekiyor. Tablodan çıkan atları. Birinci koşu Maiden dört nolu safkan yarış görme avantajıyla ben de favori koşuyor. Kazanabilir. Rakibi gene buna benzer bir safkan ama kalite olarak düşük kalan üç nolu safkan olur. beş ve iki sürprizde kalıyorlar arkadaşlar. dördün normalde çıkıp kazanması gerekiyor. Gördüğüm bu. İkinci koşu şartlı dişi bir nolu safkan yüksek A G F. Kazancı yüksek koşar durumda safkan kazanabilir. Rakibi beş Irat Ortiz'di. beş nolu safkan grubun en kaliteli atına biniyor ki bu da e, biri geçecek düzeyde bir safkan demek olduğu için de rakip olarak öneririm. Diğer atlardan tuttuğunuz varsa eklemeyi size bırakacağım. A G F'leri bunlar çıkıyor. Üçüncü koşu Maiden dişi bir nolu safkan yüksek A G F. Grubun en yüksek kaliteli atı kazanabilir. Tek olabilir Irat Ortiz'de. Yeni koşan beş nolu safkanda A G F var. Bir eksik koşar ise yerine beş geçer düşüncesindeyim. Dördüncü koşu. Burada da sekiz yarış görme avantajıyla sekiz nolu safkan favorim. on altı rakip üç dokuz sürprizde çıkıyorlar arkadaşlar. Yakın atlar birbirlerine. Hani alt grupta çok bunlara göre daha zayıf kaldılar alt grup ama ön planda olmaları gereken safkanlar bunlar. İşte bu grupta da avantajlı olan yarış gören, fazla yarış gören sekiz nolu safkan. Beşinci koşu satış koşusu şartlı yarışta altı nolu safkan aradan etkilenmezse kazanır da grubun en kaliteli atı Luis Saez'le. A G F doğru A G F. yedi rakip bu da A G F'lerden. dördü sürprize önereceğim arkadaşlar. dört nolu safkan sürpriz potansiyelini barındırıyor. iki de kalite puanı düştü. Arası var. A G F almış. Hani çok at yazan arkadaşlara. Hazır kıta atlardan iki ama kalite puanıyla grubun en zayıf atı durumunda. Altıncı koşu maiden dişi. Burada da beş tek yarışında ikincilik almış. Yüksek handikapta koşuyor. Yeni koşan at da A G F alınca ben yeni koşan atla birlikte düşünmenizi tavsiye ederim bu koşularda. Çünkü yeni koşan atlardan ne çıkacağı belli olmaz. Diğer bir at da yine A G F'li altı nolu safkan. Bu handikaplı atlar içerisinde beş ön planda.
Yedinci son koşu opsiyonel satış şartlı dişi de altı, iki ve yedi nolu safkanlar arkadaşlar. Bu atları kuponlarda bulundurmaya çalışalım. Hani biraz e, A G F'ler yanında az at ama e, sürpriz yapacak safkanlar bunlar. Kalite handikap puanlarıyla, toto, totolarıyla en azından. altı, iki, yedi bu atları birlikte düşünebilirsiniz ama yarışta favorim altı nolu safkan. Diğer atlar A G F'ler, hiçbirine itiraz etmem. Bütçeniz oranında eklemenizi tavsiye ederim. Bu kadardı arkadaşlar. Tekrar görüşene kadar şansınız açık olsun. Hoşça kalın.